Oğlum olmadık yerde konuyu açıyorsun, soruyorsun, susuyorsun lan. Anlatsana adam akıllı.
Ya nasıl anlatacağımı bilmiyorum ki komiserim.
Oğlum işte Akbaba ile ilgili ne buldun onu anlat adam gibi.
Şşş. Ne yapıyorsunuz lan?
Ha bak sen ne yapıyorsun?
Ne yapayım ben gidiyorum.
Nereye?
Hastaneye gidiyorum ya, amirim çağırdı. Herhalde şu dün geceki olayla alakalı. Hadi gel beraber gidelim.
Ha, tamam sen git ben gelirim ya.
İyi tamam.
Oğlum anlatsana la.
Komiserim şu öldürülen çiftçi var ya, Ahmet. Hani onun oğlu vardı.
Ha, Hamit.
He, Hamit. Amcasıyla konuştum. Adam önce anlatmak istemedi. Abimin anısına saygım var falan dedi. Ayak yaptı yani. Ama ben konuşturdum.
Ee?
Adam abisinin çalıştığı yere gitmiş birkaç kere. Hani şu bahçıvan olarak çalıştığı yere. Abisinin pis işlere bulaştığını falan düşünüyormuş.
Ne dedi?
Bir kız varmış. Kızın adı Nazlı'ymış. İşte ona tecavüz etmişler.
Ee?
Nazlı Sincan'da doğup büyümüş. on yedi yaşında evlendirmişler kızı. Ondan sonra da kocası kızı peşkeş çekmeye başlamış para karşılığı etrafa. Yani adam öyle söyledi.
E tamam da oğlum bunun Akbaba'yla ne alakası var?
Bu kızı tecavüz eden Akbaba'nın amcasıymış. Adamın adı Mehmet. Adam öldürülmüş. Faili meçhul. Devam edeyim mi komiserim?
Evet. Et devam et.
Hamit kendisini takip eden kişiyi teşhis edebileceğini söyleyince ben de Akbaba'dan şüpheleniyordum. Akbaba'nın fotoğrafını gösterdim. Doğruladı.
Akbaba. Emin miydi?
Emindi komiserim. Sonra da gidip Sincan'a mahallenin muhtarıyla konuştum. Akbaba'nın lise yıllarında sevdiği bir kız varmış. Kızın adı Nazlı'ymış. İşte Akbaba'nın amcası bu Nazlı'ya tecavüz etmiş.
Vay ben böyle işin ya.
Adamı gözaltına almışlar. Tabii mahkemede evleneceğini söyleyince serbest bırakılmış. Sonra da kızla zorla evlendirmişler. İşte bu hikayede ondan sonra başlamış.
E tamam başka ne öğrendin?
Kızın ailesiyle konuştum. Akbaba'nın babasıyla konuştum. Sonra hatta bu Nazlı'nın kaldığı bir ev varmış Saime kadında. Oraya gittim, onlarla da konuştum. Fotoğrafını aldım. Şu İmam Nurhan'ın ev sahibi vardı, onun oğlu. Onun oğluna gösterdim fotoğrafı. Ha dedim, bu mu? İşte bu dedi. Yani imamın eve kapatıp mahalleliye kardeşim de yutturduğu kız Nazlı'ymış.
He, amcası mı peşkeş çekmiş ona da?
Yani ben öyle düşünüyorum. Ne yapacağız komiserim?
Sen bizim arkamızdan iş mi çeviriyorsun lan Caca? He?
Ne münasebet komiserim. Ben olayı araştırıyordum. Olayın Akbaba'yla bağlantısı çıktı. Ben de delilleri takip ettim. Sonuç bu işte.
Tamam. Tamam.
E tamam o zaman şöyle yapacağız. Sen bu işi bana bırakacaksın. Tamam mı? Ben ilgileneceğim. Akbabayla konuşmak yok. Hatta başka kimseyle de konuşmak yok. Tamam. Ceco.
Tamam komiserim. Siz merak etmeyin. Zaten başka çare de yok.
Tamam hadi git.
Abi.
Ne yaptın lan?
E şimdi geldim.
Şu gece ait kamera kayıtlarına bakalım lan.
Bir bakalım.
Kimsiniz birader?
Cinayet büro kardeşim. Bu dün geceye ait kamera görüntüleri sende mi?
Dün geceye ait kamera kayıtlarını teslim ettik.
Kim aldı lan?
Başhekim istedi, ona teslim ettik.
Hepsini mi aldı? Hastane giriş çıkış koridorlar.
Evet.
Ne oluyor ya?
Bu dün gecenin güvenlik kamera kayıtları nerede lan?
Emniyette.
Emniyette kim geldi aldı?
Asayişten bir müdür geldi, ona verdim.
Abi tepede yine bir şeyler oluyor ya.
Bu olay gecesi görevli hemşire ve doktorlar nerede? Onlarla nasıl görüşeceğiz biz?
Onların hepsini senelik izne çıkardım ben dün.
Dün senelik izne çıkardın.
Evet.
Hepsini birden senelik izne çıkardın.
Dün gece ifadelerini aldınız. Ben de bir sorun olmaz diye düşündüm. Hastanemizde kötü bir olay oldu. Psikolojileri bozulmuştu.
Şu listeyi al lan.
Tamam.
Kim aldı lan?
Tahsin'di herhalde.
Tahsin.
Efendim Behzat.
Kamera kayıtlarını sen mi aldın lan hastaneden?
Ha ben aldım. Ne olmuş?
Niye?
E, müdür aradı beni. Git oradaki kayıtları al bana getir dedi. Ben de aldım kayıtları ona götürdüm.
Neden diye sormadın mı lan?
Ya sormadım. Emretti lan herif. Emir verdi bana getir dedi. Ben de götürdüm.
Senin emrini ben Tahsin. Senin emrini...
İhaleyi yüz yirmi beş milyon dolardan açıyorum.
yüz yirmi beş milyon beş yüz bin dolar.
Çözer grubu yüz yirmi beş milyon beş yüz bin dolar verdi. Var mı artıran?
yüz yirmi altı milyon dolar.
Teklif gelmedi. Artırmak istediğinize emin misiniz?
Eminiz.
İhaleden çekiliyoruz.
Biz de çekiliyoruz.
Biz de çekiliyoruz. Biz de çekiliyoruz.
Peki. Bu durumda ihaleyi yüz yirmi altı milyon dolarla Çözer grubu kazanmıştır. Hayırlı olsun.
Sağ olun. Sana artistlik yapacağım diye beş yüz bin dolar gitti.
Ya başımızın gözümüzün sadakası olsun. Sanki bizim cebimizden çıkıyor para.
Abi şurada eczane var, oraya bakalım.
Bakacağız da bakacağız. Hepsine bakacağız. Ha! Ne zaman, nerede? Tamam geliyorum ben.
Ne oldu?
Ceyda intihara kalkışmış.
Yine mi?
Ha.
İyi sen kolay gelsin, ben gidiyorum.
Ha.
Oho. Evet. Bana gösterdiğiniz saygıyı Memduh Başkan'a da göstermenizi istiyorum. Başkan benim yeryüzündeki gölgem gibidir. Yani gölgemin çapı biraz geniş ama ne yapalım?
Laf ola beri gele. Senin yapacağın benzetme.
Memduh Başkan, Suriyeli muhaliflere giden silahlara neden el koyduğunu bize açıklayabilir mi?
Ben de buranın muhalifiyim.
Orası burası ayrımı bizi böler başkan. Bütünleştirici olmak lazım.
Merak etmeyin, silahları halledeceğiz.
Mesele sadece silah meselesi değil. Siz burada değildiniz ama eminim haberiniz olmuştur. Abi varken aramızda bir denge vardı. Oysa Memduh Başkan'ın fevri hareketleri dengeleri alt üst etti. Çıkarlarımız çatışır hale geldi.
Bakın bundan sonra bir sorun çıkmayacak. Başkan o zaman bir alışma sürecindeydi. Bazı canlar yanmış olabilir, bazı yanlışlar yapılmıştır, tamam. Ama artık sorun çıkmayacak. Ben kefilim, merak etmeyin. Başkan?
Sayın Çözer geldikten sonra durumu gözden geçirdik. Süreçte fevri davranışlarım olmuş olabilir. Kabul ediyorum. Misal silahlara el koymak yanlış bir hareketti. Ama o zamanki şartlar bunu gerektiriyordu. Ama işi stresli. Kolay değil. Ondan sonra beni anlayan yok. Başkan çok sinirli. Başkan çok fevri. Tansiyon hastası oldum lan sizin yüzünüzden.
Başkan.
Artık e, işleri daha sakince halledeceğim. Güzellikle, iyi niyetle her şeyi aşacağız.
Peki başkan, inanıyoruz.
Ama iş stresli. Stresli yani.
Sorunlardan bir tanesi de savcı.
Merak etmeyin, onu da halledeceğim. Şu anda attığı her adımdan haberim var.
Savcının açtığı soruşturma yüzünden zor durumdayız. Ne zaman halledeceksiniz?
Uyuyorsunuz. Uyuyorsunuz. Savcı soruşturmadan alındı. Bakanlık da kendisi hakkında soruşturma açtı. Ben niye buradayım sanıyorsun? Bakın, bir kere söyleyeceğim, bir daha da söylemeyeceğim. Arkamdan iş çevirmeye kalkmayın. Yoksa hepinizi çözerim.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam. Polis misin abi?
Komiserim.
Buyurun komiserim.
Sende kamera var mı ya?
Var komiserim.
Ha, yirmi dört saat açık mı?
yirmi dört saat açız komiserim. Evlere sipariş hizmetine de başladık geçen hafta. Mıknatıslı.
Vay. Helal olsun ha, bak bu Ankara'da fazla yoktu, iyi olmuş bu.
Sen hangi sokakta oturuyorsun komiserim?
Ben burada oturmuyorum ki oğlum.
E kartı aldın da ondan dedim.
Ya oğlum kartı verdin aldım, Allah Allah. Al kartını. Bana bu kamera kayıtları lazım, görüntüler lazım bana. Sen bunlara bakabiliyor musun?
E, sistemi ben kurdum komiserim.
Allah Allah, nasıl kurdun?
E, program var, indiriyorsun, setup'ını aç falan yükleniyor. Hayırdır komiserim?
E getir de bir bakak.
Getireyim komiserim.
Getir getir. Yansıyor. Şöyle yap. Ha.
Açtım.
Sen on on bire gel. Gece on on bir arası.
Bir dakika komiserim. Aha, açtım komiserim.
Ha. Bunlar kimler?
Bunlar, bunlar mahallenin çakalları komiserim. Dün akşam da gelip vodka verip yerine bira istediler. Neden kardeşim, böyle bir zorunluluğum yok ki benim.
Nedeni yok kardeş bunun. Vodkayı al, bize bira ver.
Veremem kardeşim ya.
Al bunu hemen bira ver bize.
Verdin mi?
Verdim tabii komiserim. Bunlarla uğraşılmaz. Yok ki sağlam bir abimiz arkamızda. Ne yapacaksın?
He. Tamam tamam. Bana bu görüntüler lazım. Bana bunları ver.
Bir dakika komiserim.
Şu çilekten alıyorum bir tane, helal et.
Helal olsun komiserim, helal olsun.
Erikten de aldım bir tane, onu da helal et.
Bakar mısın?
Buyurun.
Ceyda Hanım bu odada mı kalıyor?
Evet.
Durumu nasıl?
Hayati tehlikesi yok. Ameliyat edildi, kan verdik, toparlanacak.
Ha, iyi yani.
Sayılır. Sol elde tendonlara zarar verdiği için bir süre tedavi görmesi gerekecek.
Yani?
Zaman gösterecek. Elini kullanması zaman alabilir.
Görebilir miyim ben?
Tabii fazla kalmasanız iyi olur, dinlenmesi lazım.
Eyvallah.
Sen ne yüzle geldin buraya?
Baba lütfen.
Ceyda.
Baba lütfen. Behzat'la yalnız konuşacağım. Lütfen. Gelsene. Gel otur.
Nasılsın?
İyiyim.
Niye Ceyda?
Önemli değil. Geçti.
Benim yapabileceğim bir şey var mı?
Var. Şule'yi getir bana. Moralim çok bozuk. Onu görürsem belki bana çok iyi gelebilir. Onu çok sevdim ben. Olur mu? Lütfen.
Önümüzdeki Aslı istemeye gideceğiz. Gerçi Aslı babasına benden daha bahsetmemiş.
Evet. Neden?
Annesiyle beraber söyleyeceklermiş. Annesinin de gözü beni pek tutmadı ya. Söylememiş. Aslı şimdi tek başına söyleyemiyor tabii.
Harun gibi biriyse babası.
Bilmiyorum ki. Gerçi Harun komiserim pek bir şey demiyor. Yani ne yardımcı oluyor ne engel oluyor. Böyle otuz sene gitse kılını bile kıpırdatmaz. Şimdi tabii onun kafası da bayağı bir dalgın ya.
Neden?
Ya şu dayak olayı.
Ha. Yani bulunmadı mı hala peki?
Bulamadık abi.
Yani sen çiçeği al. Git kızın evinin önünde dayak ye.
Sen çiçeği nereden biliyorsun?
Nasıl?
Çiçek aldın nereden biliyorsun? Eda mı söyledi?
Ondan değil ya.
E şimdi oradaymış gibi konuştun o zaman.
Ne işin var orada ya? Ne alakası var?
Bak kardeşim, hadi ben biliyorum. Bana Eda söyledi. Sen nereden biliyorsun? Orada mıydın, değil miydin?
Ya aklına yanlış bir şey getirme Cevdet. Ne alakası var? Orada değildim ben ya.
O zaman nereden biliyorsun abi? Kimden duydun?
Öyle duydum yani. Hayret bir şey ya. Hadi içmene bak.
Hesabı alabilir miyim?
Dur ben hallederim.
Bırak abi bırak.
Dur ya.
Bırak kardeşim ya. Eyvallah.
Pardon müdürüm. Abi bir saniye bakar mısın ya? Görüntülerde bir şey bulduk.
Amirim, şunlardan sonra gelen adama bir bakar mısınız?
Aralıksız on beş dakika saçmalıyor usta.
Selamun aleyküm.
Aleykümselam abi, hoş geldin.
Ne alsam ya? Şu gofretler ne kadar?
yetmiş beş kuruş abi.
Güzel mi?
Ne bileyim abi, hiç yemedim ki.
Sen ne ilginç adamsın ya. Satıcı dediğin malını över.
Cem Erten. Murat Işık suikastinden beri aradığımız adam.
Şunu alayım. Sakız alayım. Tamamdır. Hayırdır hemşerim, acelem mi var?
Ha.
Ehliyetin ruhsatını alabilir miyim?
Adın ne lan senin?
Ne yapacaksın? Affedersiniz başkomiserim, tanıyamadım.
Adın ne lan senin?
Cem başkomiserim.
Cem! Ters bir hareket yapan olursa önce şu uzun saçlı indir, tamam mı?
Ha bak mesela şu puflar var ya. Ben pufları artık eskisi kadar hiç zevk almıyorum. Çok keyifsiz bir şey. Şu üstündeki bunun çikolataları eskiden yumuşaktı. Şimdi sert oldu, dişin arasına falan giriyor.
Kızım şunu biraz ileri alsana ya.
Gerçekten hoşlanmadığım bir şey. Almıyorum. Eskiden bundan da alırdım. Ne kadar mesela bunun fiyatı?
Bunun fiyatı da yirmi beş kuruş abi.
yirmi beş kuruş. Bak ben bunun hepsini eskiden alırdım. Artık
Yani saçma sapan işlerle uğraşmamak lazım, anladın mı? Hadi ben kaçıyorum bu arada, görüşürüz. Bu ikisini aldım. Abi eyvallah. eyvallah. Görüşürüz. Ha bu arada malını öv bak, malını öv, malını öv.
Buradan başlatsana.
Tamam.
Amirim çok seçilmiyor da. Adam kel ve sakalı var. Olay saatiyle de aynı.
Abi bu işin arkasında Memduh Başkan olabilir.
Heh.
Behzat, sabahtan beri seni arıyorum. Neredesin ya? Niye telefonuna bakmıyorsun?
Ne oldu?
Neredesin?
Bürodayım.
Gelmeyecek misin?
E sen gel. Bak şu üstündeki yazı var ya, herifin üstündeki yazıyı bir araştır bakalım Eda.
Emredersin amirim.
Cem Erten hakkında ben gözaltı emri çıkarırım. O kolay. Yeri belli mi?
Yok.
Bulacağız. Bulup onu da yakalayacağız savcı hanım.
Aga bu hastaneden çıkan adamın yüzü görünmüyor ama Bahri olmasın bu herif ya.
Bahri kim?
Bahri. Reşat'ın adamı.
Ha. Sen nereden çıkardın lan Bahri olduğunu?
Hayalette bugün şu izinli hemşireyle konuşmaya gittik abi. Koridorda sakallı kel bir herif gördüm dediydi.
Buluruz. Onu da buluruz ama önce şu Cem denen adamla uğraşmak lazım. Eğer o Memduh Başkan mıdır nedir onun yanındaysa özel bir operasyon falan yapmak icap edebilir bunu.
Amirim, Cem'in montundaki üç yüz on iki yazısını ve amblemini araştırdım. üç yüz on iki paintball.
Lan! Geç şöyle geç. Çekil lan geç.
At lan silahı! At! At at! At! At silahı! At! At! Geç şöyle. Geç köşeye. At! Geç şöyle. Geç köşeye.
Geç duvar gibi geç.
Geç. İp gibi istiyorum, ip gibi. Sen de geç, sen de. Şşt lan. Oğlum sen de geç, sen de sen. Şşt, sen de indir. La oğlum ne tutuyorsun bana? Silah lan! Bana dolurdu.
Ne oluyor lan? Ne yapayım bakayım? Dur lan.
Aa, bu ne?
Lan yok bir şey.
Oğlum ben. Bu ne lan?
Lan iyi misin lan?
İyi miyim? Oğlum.
Lan bir sakin ol lan, bir sakin ol lan. Akbabuş. Akbabuş korula beni. Neyle koruyayım lan? Ana! Ananı bacım! Ana bacım lan! Lan iyi misin? İyi misin lan?
Hayaleti de vurdu. Oğlum meselesi oldu.
Acıyor lan! Ana!
Bunu da vurdu. Abi bu kan meselesi oldu. Lan oğlum! Senin lan!
Lan! Lan oğlum! Buraya gel, geri zekalı!
O zaman ben bununla vuracağım. Ben bununla vuracağım. Allah! Allah! Lan! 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 Oraya lan! Aa, yandım lan.
O ne lan?
Oğlum kalbimden vurdu.
At lan silahı. Geç şöyle. Geç.
Lan oğlum lan tut lan! Lan! Şey acıtıyor lan.